Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde merkezcil kuvveti işleyeceğiz. Düzgün dairesel harekette merkezcil kuvvet. Ben merkezcil kuvveti arkadaşlar büyük F alt indis küçük m harfiyle gösteriyorum. Merkezcil kuvvet. Cisimlerin dairesel hareket yapmasını sağlayan kuvvete biz merkezcil kuvvet diyoruz. Bu kuvvet daima merkeze doğrudur. Bakın buradaki A cisminin, M kütleli A cisminin merkezcil kuvveti buradaki O noktasına, yani çemberin merkezine doğrudur. Bu A cismini ben buraya getirirsem A üssü diye yine merkezcil kuvvetin yönü ne olacaktır? O çemberinin merkezinde olacaktır. Biz burada sürati, yani çizgisel sürati hep sabit olarak kabul edeceğiz. Çünkü düzgün bir dairesel hareket yapıyor. Burada merkezcil kuvvetin birimi arkadaşlar Newton. Kuvvet birimi yine Newton. Buraya baktığımızda aslında bizim formülümüz çizgisel hız üzerinden hesaplayacak olursak M çarpı V kare bölü R. Eğer ki açısal hız üzerinden hesaplamak istersek M çarpı W kare çarpı R diyebiliriz. Cisme etki eden net kuvvetin hep çemberin merkezine doğrudur. Bu bizim birinci önemli sözel sorular için özellikle hususumuz. İkincisine baktığımız zaman çembersel hareket sırasında net kuvvet sıfır olmaz. Çünkü devamlı bir açısal ivme, burada bir merkezcil ivme daha doğrusu olacaktır. Bu nedenle bizim net kuvvetimiz hiçbir zaman sıfır olmayacaktır. İvmenin yönü devamlı değiştiği için. Üçüncüsü ise cisme etki eden net kuvvet aynı zamanda cisme etki eden merkezcil kuvvete eşit olacaktır. Yani F net eşittir F merkezcil diyebiliriz arkadaşlar. Hemen sorumuza bakalım. üç V ve iki V çizgisel süratleriyle çembersel yörüngede dolanan X ve Y cisimlerinin kütleleri sırasıyla iki M ve M'dir. Buna göre X, Y cisimlerine etki eden merkezcil kuvvetlerin büyüklükleri nelerdir demiş bize. Şimdi hemen formülümüzü hatırlayalım. Bizim merkezcil kuvvet formülümüz F eşittir M çarpı V kare bölü R idi. O zaman ben X için merkezcil kuvveti yazacak olursam F X eşittir. X'in kütlesi nedir? iki M çarpı hızının karesi, bakın çizgisel hızının karesi üçün karesi dokuz V kare bölü yarıçapım nedir? bir. Buradan ne gelecektir arkadaşlar? F X iki çarpı dokuzdan on sekiz M V kare bölü R değerinde gelecektir. Aynı şekilde Y'yi hesaplıyoruz.
F Y eşittir. Benim kütlem yine M çarpı hızımın karesi, çizgisel hızımın karesi dört V kare bölü yarıçapım iki R. Buradan da ne gelecektir arkadaşlar? iki M V kare bölü R gelecektir. Bana neyi soruyor? Bunların oranlarını soruyor. F X bölü F Y eşittir. Şuradaki M ve kare R'ler sadeleştirelim. Birbirine gidecek zaten oran kurduğumuzda. Ne gelecektir? on sekiz bölü ikiden dokuz değerinde olacaktır sorumuzun cevabı. Bir başka soru, iki kilogram kütleli bir cisim üç M yarıçaplı çembersel bir yörüngede beş radyan bölü saniyelik açısal süratle dönüyor. Buna göre cisme etkileyen merkezcil kuvvetin büyüklüğü nedir? Bakın bir önceki sorudan farkı ne? Bana şekil vermemiş ve açısal sürati sormuş. Açısal sürat üzerinden formülümüzü yazalım. M W kare R idi benim formülüm. Şimdi değerleri yerine koyalım. iki kilogram kütleli diyor. Yazalım. iki kilogram çarpı açısal hızım ne benim? beş. beşin karesi yirmi beş çarpı yarıçapım nedir? üç metre. Buradan hesaplayacak olursak arkadaşlar elli çarpı üçten yüz elli Newton'luk bir merkezcil kuvvetim gelecektir diyebiliriz. Bir başka soru. Kütlesi beş kilogram olan cisim iki metre yarıçaplı çembersel yörüngede altı metre bölü saniyelik çizgisel süratle dönüyor. Buna göre cisme etkileyen merkezcil kuvvetin büyüklüğü nedir? Formülüm ne benim? F eşittir M çarpı V kare bölü R. Niye V kareyi aldım? Çünkü bana çizgisel sürat vermiş. Bu durumda değerleri yine yerine koyuyoruz. beş çarpı çizgisel süratim altı karesi otuz altı bölü yarıçapım iki. otuz altı ile ikiyi sadeleştirdim. Burada on sekiz kaldı. on sekiz çarpı beş doksan gelecektir. doksan nedir bu? Kuvvet sorduğu için Newton olacak. Birimi cevabımız B şıkkıdır. Bir soruya daha bakalım arkadaşlar. beş metre yarıçaplı çembersel yörüngede hareket eden cismin çizgisel sürati ondur. Cisme etki eden merkezcil kuvvetin büyüklüğü iki yüz elli olduğuna göre bu sefer bana neyi sormuş? Kütleyi sormuş. Formülümü yazıyorum. F eşittir M çarpı V kare bölü R. Değerleri yerine yazdığım zaman benim kuvvetim iki yüz elli Newton eşittir kütlemi bilmiyorum. Hızım on metre bölü saniye karesi yüz bölü yarıçapım beş gelecektir. yüzde beşi sadeleştirdiğim zaman arkadaşlar yirmi. Sıfırları sadeleştirdim. Ne kaldı? yirmi beş eşittir iki M kaldı. M buradan ne geldi arkadaşlar? on iki virgül beş gelecektir diyebiliriz arkadaşlar.
Bu derste biz düzgün dairesel harekette merkezcil kuvveti inceledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.